Bakalım. Neredeydi çabuk? Çabuk. Nerede çabuk? Tamam. Senin bir ağzına bakalım. Senin çok fazla çürüğün varmış. Sana bir şeyler yasaklamak lazım.
Evet, ben
Sana Kinder Joy yasak ve ne yasaktı? Heh, cips yasak. Ondan sonra başka sana ne yasaktı? Kola yasak, Fanta yasak, mandalina yasak, patlamış mısır ve şey ve üzümü, suyu ve yumurtayı, onları yiyebilirsin. Ama diğer o abur söylediğim abur cuburları yiyemezsin. Tamam mı? Tamam doktor. Hayır, şimdi ilacını, bu senin ilacın. İstersen şimdi de içebilirsin. Tamam. Şöyle açayım. Ben açayım kapağını. Evet, açtım. Şimdi ben senin ağzına bu ilacı dökeceğim. Şimdi aç alalım. Şu ilacı. Bakın, ilacı alıyoruz. Şimdi ağzına koyuyoruz. Tamam. Her gün bunu üç. Ne zaman o? Her gün bunu içmen lazım. Tamam doktorum. Sıra kimde? Sıra minyon. Minyon. Ama o erkek. Tamam. Hadi gidebilirim. Yappi. Annemin yanıma gidiyorum. Yeri. Sıra burasına gel. Sırada kim var? Ben varım. Pitu. Hadi sen olsun. Yapalım. Ağzına bir bakalım. Şu dondurmaları bırak. Şu kurabiye. Ama onsuz yaşam. Bu hep abur cubur yiyor. Anlaşıldı. Senin çok fazla bir çürüğün var. Her zaman abur cubur. Bir sürü abur cubur yiyor. Baban hiç kızmıyor mu? Evet, kızmıyor. Neyse. Şöyle. Tamam, bu da senin ilacın. Açalım şöyle. Evet, iç şöyle.
Dur. Değişik. Tamam. Sıra başka birisi.
Evet.
Penguen! Woo!
Babaanne. Babaanne.
Şimdi sıra sende. Bir ağzına bakalım.
Babaanne.
Sende az çürük var. Bir tane çürük var.
Babaanne.
O çürüğü de şimdi o dişini çıkartalım.
Babaanne. Babaanne.
Evet.
Babaanne.
Onun yerine sen takma dişi ver. Bir tane sana bir tane takma diş vereceğim.
Babaanne.
O da bir tane küçük bir tane.
Babaanne.
Bir sürü birleşik dişler yok.
Babaanne.
Bu sahte dişi de oraya yerleştirelim.
Babaanne.
Ama bu diş altın diş.
Babaanne.
Tam ilacını düşürelim. Açalım ilacını. Evet, ilacını açtım. Bakın. İlacını açtım. İlacı turuncu. O yüzden görünmüyor. Evet. Hadi sıra başka birisinde. Sıra.